Bay Kemal'in ekibi bildiri takibinde Kılıçdaroğlu'na yakın milletvekilleri Özgür Özel aleyhine bildiri yayımlamaya hazırlandı. Özel ise Erdoğan, Toprak, Tekin Bilgöl, Bülent Tezcan, Ali Mahir Başarır ve Murat Emir'e talimat vererek bu vekillerin ikna edilmesini istedi. Toplantılar sonrası vazgeçenler olsa da muhaliflerin önemli bir kısmının kararda ısrar ettiği de belirlendi. Bir taraftan Kemal Kılıçdaroğlu, diğer taraftan Özgür Özel, diğer taraftan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer taraftan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Yani dört başlı bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne haksızlık yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine haksızlık yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar parça parça olmaması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi tek bir lider arkasında Cumhuriyet Halk Partililer yoluna devam etmesi lazım. Bu Özgür Özel'in özellikle becerikli olmamasından kaynaklanıyor gördüğüm kadarıyla. Özgür Özel'in partiyi yönetememesinden kaynaklanıyor. Doğru stratejiler kuramamasından kaynaklanıyor. Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu genel başkanına haksızlık yapıyor ve genel başkanını zayıflatıyor. Oradan bir cumhurbaşkanı havasıyla Sayın Ekrem İmamoğlu maalesef ve maalesef Özgür Özel'i zor duruma sokuyor. Yani dört başlı bir Cumhuriyet Halk Partisi ile karşı karşıyayız şu anda. İnşallah bir an evvel Cumhuriyet Halk Partisi toplanır ve kırk beş elli yıldır hasret olduğu iktidar yolunda yürümeye devam eder.